Kıymetli gençler merhabalar. elli altı nolu çekiliş ile karşınızdayım. Bu vereceğimiz kitap, daha doğrusu deneme seti şu. E, yılın ilk çekilişi olacak bu. Deneme Plus'a ait beş adet e, T Y T denemesi. Ufaktan bir kutuyu açıp size göstereyim ürünü nedir ne değildir. Bu arada da çekiliş şartlarını açıklayayım. Daha önceki çekilişlerde yaptığımız gibi yapmanız gereken tek şey bu kanala, aşağıda açıklamalarda bıraktığım ikinci kanala abone olmak. İki adet kanalımız var, onlara abone olacaksınız. Ondan sonra bu videonun altına sadece bir yorum yazacaksınız. Farklı hesaplarınız varsa her birinden abone olup bu yorum yazma işini gerçekleştirebilirsiniz. Veya evinizde bulunan diğer cihazlardan, işte kardeş olur, anne baba olur, onlardan da abone olup e, çekilişe bu şekilde katılabilirsiniz. E, bu kitabın, daha doğrusu bu deneme setinin aynısını katıl üyelerine özel de çekiliş yapacağım. E, oraya da isterseniz katılabilirsiniz. Katıl için de şöyle bir e, yol sunayım size. E, eğer paparanız varsa, onaylanmış hesaba ait bir paparanız varsa e, YouTube Cashback var biliyorsunuzdur. E, bizim katıl e, sekmelerinin en e, uygunu H B katıl e, seviyesi. Orası on T L. E, eğer bu işi Papara ile yaparsanız, Papara'ya on T L verdiğinizde o on T L'yi YouTube'da harcamanız e, sonrasında size geri veriyor. Yani katıl için sizden herhangi ekstra bir e, para çıkmış olmuyor. Hatta bunu sonsuz bir döngüyle devam ettirebilirsiniz. Çünkü her ay o on T L cashback olarak geri dönüyor. E, böylelikle katılda kalmış, e, biraz daha etkileşim arttırmış kanalı ve e, beni de biraz büyütmüş olursunuz deyim yerindeyse. Denemelerimiz bu şekilde. Bir tanesine bakalım. E, ön tarafta ne var? Jelatini yırtmayacağım. Ön tarafta denemenin e, strateji çözüm kitapçığı. Daha doğrusu ön taraf burası olmalı. Denemenin kendisi premier deneme demiş. E, tam e, baskı, tıpkı basım. E, arkasında da ne var? Çözümler var. beş adet denememiz var böyle. E, Deneme Plus yayınlarına ait. E, bu geçenlerde Çetin'de güzel bir indirim vardı. Oradan yapıştırdım. Dedim kanalda gençlere okuturuz. Evet, e, yılın, yeni yılın yani iki bin yirmi beşin ilk çekilişi bu olacak. Neler yapmamız lazım katılmak için? E, abi bu kanala abone oluyoruz. E, aş-, aşağıda linkte bıraktığım, açıklamalarda bıraktığım, linkini bıraktığım diğer kanala Ye İç Keyfine Bak, ona abone oluyorsunuz. Sonra bu videonun altına yalnızca bir adet yorum yazıyorsunuz. Burada karekodlar, şunlar bunlar da var. E, güzel bir analiz e, kitapçığı da var, öyle diyelim. Bunları gerçekleştirdikten sonra e, iki hafta sonra yine bir pazartesi günü, iki hafta sonra pazartesi günü ne yapacağız? E, çekilişi sonuçlandıracağız. Eskiden haftada bir yapıyorduk çekilişleri ama artık iki haftaya, iki haftada bire düşürmek zorunda kaldım. Sebebi ne hoca diyecek olursan e, artan e, kargo maliyetleri bir, iki, e, artık eskisi kadar e, örnek kitap maalesef temin edemiyoruz. E, ancak işte e, kampanyadan şuradan buradan aldığım veya elimde kalan son kitapları veriyorum. Çok da fazla kitap kalmadığı için maalesef e, neyi sıklığı iki haftada bire düşürmek zorunda kaldım. Evet. Şöyle kutusuyla göndereceğim.
Kargo ücretini de ben karşılayacağım ve iş böylelikle gerçekleşmiş olacak. Dolayısıyla bu videoyu burada bırakıyorum. Efendim.
Bay bay yapacağım.
Tamam, gel yap. Evet, Ahmet Selim size bay bay yapıyor. Kendinize çok çok iyi bakın. En yakın zamanda tekrardan görüşmek üzere. Evet.